Herkese merhaba. Bugün size teybin nasıl söküldüğü ile alakalı bir bilgi vereceğim. Şimdi e, teybi normalde sökmeniz için benimki sökük bu arada. Ben tekrar toplamak için size e, yapamadım açıkçası. E, benimki sökük ve nasıl sökeceğinizi anlatacağım. Şimdi teybin şu kısmı bir parça. Bunu sökmek için e, şuradan, şuradan ve buradan e, iktirmeniz gerekiyor. Yani bunu nasıl gösterebilirim? Plastik bir malzemeyle yapmanız gerekiyor. Aslında normal koşullarda ben size metalle göstereyim. Örnek vereyim. Şuraya sokuyorsunuz, çok ince bir boşluk. Buradan şöyle hafiften şöyle şu şekilde kanırtarak yukarıya doğru alacaksınız buradan. Eğer buradan çıkmazsa e, teybin bir de burası var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada şu parça, şu parça gözüküyordur umarım. Bir de bu parça. E, bunları da şuradan gene aynı şekilde böyle kanırtarak alabiliyorsunuz. Bunlar bu şekilde çıkabilen şeyler. Ee, çıkarması biraz zor ve sert bir parça. Çok dikkat etmeniz lazım. Neden? Şimdi anlatacağım. Bunu aldınız direkt olarak bu şekilde. Bir de bunun arkasında şöyle bir soketi oluyor. Bu soket de tabii benimki sökük. Onu da göstereceğim. Bu soketi aldığınızda şurasında bir parça var gördüğünüz gibi şu. Ee, şurası. Bunu yuvasından kurtarıyorsunuz şurayı. Zaten şuraya bastırarak geriye doğru çekiyorsunuz bunu. Bu çıktı. Bundan kurtuldunuz. Şimdi e, geride ne kalıyor? Ekran ve arkasındaki plastik kalıyor. Ekranı sökmek için de e, iki tane şurada cıvatası var. Bir burada, bir de burada. Bunlar T yirmi yani Tork yirmi diye geçen uçlar. Şu uç. Nasıl bir şurada göstereyim. Bu Tork yirmi, T yirmi diye geçen uçlardan. Bunu aldınız. Ekranın cıvatalarını burayı ve burayı söktünüz. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Şuradaki klipsi bastırıp buradakini de bastırıyorsunuz. Ekranı hafiften şöyle alıyorsunuz. Tabii, tabii benim plastikle sökük olduğu için plastikle geliyor. Normalde size ne olacak? Ekran gelecek. Ekran bu şekilde çıktı. Bunu da aldınız buradan. Şöyle yukarıya doğru biraz hafiften şey yapın. Ama dikkat edin. Az önce size e, kanırtın dediğim yerler vardı ya. Burası ve burası. Buradan sorun olmayabilir ama buradan kanırtırken çok dikkat edin. Bakın şuradan kanırtırsanız bunu çatlatıyorsunuz. Kanırtırsanız eğer bunu çatlatıyorsunuz. Bu çatlarsa da dokunmatiğiniz çalışmıyor. Buna çok dikkat edin bakın. Burası böyle bir şey. Nereden açacağınıza siz karar verin. Ben buradan zorlamıştım, açmıştım. Aynı şekilde buradan, burada zaten müsait bir alanı var. Dediğim gibi yukarıdan da şu yuvalardan kurtarıyorsunuz. Üstünden de açabilirsiniz ama e, riskli yani. Bunu açmak biraz ustalık gerektiriyor. Neyse, şu ekranı da ben alayım size. Bir saniye.
Ekranı da bu şekilde aldınız. Bakın şurada iki tane yuvası var. Şu ve şu. Bu da buraya, şu ikisine giriyor. Buradan hafif böyle kanırtarak alıyorsunuz. Bunları da çıkarmak zaten çok basit. Onu da şimdi göstereceğim size. Bunu alırken, <clears throat> bastırırken şurayı bastırıyorsunuz. Bakın zaten oynadığı yer. Şuradan bastırdığınızda yuvasından kurtuluyor. Buradan bastırarak geriye doğru çekiyorsunuz ekrandan. Bunda da şurada bir şey var. Şu parça. Buradan aşağıya doğru bastırıyorsunuz. Bir tornavida sokmanız gerekiyor. Düz tornavida. Aşağıya doğru sokturup zaten bu da bakın buradan kurtuluyor. Bu da aşağıya doğru iniyor. Buradan kurtuluyor. Bu ikisini de aldınız. Geriye bu kalıyor. Bunu açmak için de yine torkla, tork civatayla şunları açıyorsunuz. Burada, burada, şurada ve şurada civataları var sağ üstte. Bu da zaten onlar çıktıktan sonra kendi boşa çıkıyor ve geliyor. Bunu da aldınız. Parçalar şu an benim burada hepsi. Bunu da aldınız. Teypte de yine tork yirmi ile açabileceğiniz burada ve burada iki tane civata var. Bunu da bu şekilde açıp yapabiliyorsunuz. Ha, geriye kalan ses sistemi ayrıntıları da şimdi anlatacağım. Teyp biraz geride kaldığı için aynı zamanda ben tek elle olduğum için de açamıyorum. Böyle hafif yanından oynatarak alıyorsunuz. Bunlar ilk seferi zor olabilir. Ben çünkü ilk seferinde biraz zor çıkarmıştım bunları. Bu şekilde geliyor teyp. Arkası da bu şekilde. Şimdi burada ben ne yaptım onu size göstereyim. Burada bunun bir sürü kablosu var. Bunları sökmek biraz daha karmaşık. Bunları yanlarından bastırarak falan alabilirsiniz. Ben çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Şimdi sökmeyeceğim ben bunları. Ben buradan sinyal aldım. Bunun artı eksi kablolarından. Bunun grafiğini sağ üstte bir yere koyarım. Bunlar T kablo. Buradan çektiklerim sinyalleri de arkasında bunun bir tane dek dönüştürücü var. Onu gösteririm. Ona giriyorum. Ee, onu da tamamen size grafik olarak anlatırım. Şimdi tek tek anlatmayacağım. Ben şu an bunlar ses yaptığı için ben bunları şimdi saracağım. Bu kadar. Tape kısmı bu kadardı. Şimdi tape bölümünü anlattık. Bu sefer de bu bölümü anlatayım. Önce bunu söküyorsunuz. Bu zaten şöyle geçmeli yerleri var bunun. Şurada, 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 şurada. Bunları sökmeniz gerekiyor öncesinde. Ondan sonra şu parça var. Bu alttaki parça var. Bunları da sökeceksiniz. İlk önce şunu çekiyorsunuz. Sonra bu kendi yerinden çıkıyor böyle. Hepsini alıyorsunuz. Bunları aldınız. Bunları aldıktan sonra bu zaten raylı bir şey. Direkt olarak bu şekilde geliyor. Yuvası falan var, geçirmeli. Bunu aldıktan sonra ben ses sistemi nereden geçirdim? İşte buradan geçirdim.
Aha, işte buradan geçirdim. Bu normalde geriye geliyor. Buradan ben bayağı korunaklı geçirdim. Zaten yan tarafta da şu kabloyu görüyorsunuz. Bu kablo normalde şu yuvada. O yuvada bayağı hani bunun geçebileceği şu şundan biraz daha kalın bir yuvası var. Şuradaki etten. Yani benim parmağım kadar diyebilirim. Ben kabloyu buradan soktum ve ben bayağı bir kalın kablo soktum. Bu dört G abi ama çok zor girdi. Ee, bunun e, nasıl bir şeyi var? Buradan çekti, buradan iterek bunun e, şeyini açıyorsunuz, karşılığını. Yani bunu buradan çekerek açıyorsunuz ama buradaki kablo, şu kablonun da devamı oradan girmesi gerekiyor yani. Orada onu tutan, e, içeriye ve dışarıya girmesini engelleyen bir şey var. Bunu da buradan iterek it, itiyorsunuz. Bu kabloyu tutan şeyi buradan parmağınızla önce itip onu bir kablonun de devamına doğru itiyorsunuz. Ben onu şimdi resim olarak koyarım. Onu karşılığını da açıyorsunuz. Sonra bu kablo bunun yanından geçebilecek seviyeye geliyor. Burası da burası yani şöyle göstereyim. Pedal yerinin altında burada. Bunun benzer videolarını görürsünüz. Onu şimdi yazıyla açıklarım size biraz daha. Ama bu kabloyu buradan geçirmek dediğim gibi bu şekilde oluyor. Ee, o grometi açıyorsunuz, bunu çekiyorsunuz. Zaten bu burada normalde bu oluyor burada. Şurayı tamamen kaplıyor. Bunu ilk önce çekiyorsunuz. Bu sıyrılabilen bir şey yani. Bunun devamı bununla beraber gelmiyor. Bundan ayrı. Bundan geliyorsunuz. Sonra kablonuzu oradan sokabilmek için bunun benzeri ama plastiği karşıda da var. Yani motor bölümünde. Onu da buradan parmakla ittiriyorsunuz. O boşa çıksın, önemli değil. Ondan sonra kablonuzu buradan geçirebilirsiniz. Onu da diğer taraftan içeriden göstermeye çalışacağım. Bir de şöyle bir bağlantı yapmanız gerekiyor. Bu F on altı fuse box'ı F on altı e, sigortasından alıyorsunuz. Bunu da parçasının nasıl bir şey olduğunu koyacağım. Bunu takıyorsunuz. Bu sizin sigortanız oluyor. Buradan aldığım artıyı da e, dek çeviriciye giriyorum. Onu da videosunu göster, bir fotoğraflarda gösteririm size. Bu kablo direkt olarak teybin arkasındaki dek çeviriciye gidiyor. Açtığım yeri kapattım. Sonra o kabloyu buradan şunun altından alıyorsunuz, bunun arkasından. Buradan geçiriyorsunuz, şuradan aşağıya doğru geçiriyorsunuz. Yani şu yan taraf, şu aradan böyle arasına sokarak geleceksiniz. Buradan böyle boylu boyunca buradan sokarak gideceksiniz bunu. Biraz parmaklarınız acıyabilir, zorlanabilirsiniz ama sokarak devam edeceksiniz.
Sonra bu bölüme geliyorsunuz. Burada e, şuradan geçip gidemiyorsunuz tekrar. Yani orada çok sert bir alan var. Kablonuzu büzebilir, bozabilir daha doğrusu. Buradan geçiriyorsunuz. Buradan geçiriyorsunuz. Burada da koltuğun altından arkaya alabilirsiniz bunu. Yani koltuğun altında şunu yatırdığınız zaman, şu koltuğu yatırdığınız zaman bunu buradan iterek oradaki boşluktan çekebiliyorsunuz. Onu da şimdi arkada göstereceğim size. Bu koltuğun üst tarafını yatırdığınız zaman o alt tarafından sokuşturduğunuz zaman buradan alabilirsiniz. Ya bu çok zor bir şey değil. Yani bunu buradan alabiliyorsunuz. Ben buradan ses sistemine girdim. Amfinin eksisi de nerede? Şöyle göstermek gerekirse geriye alayım. Bu iki koltuğun arasında tam. Amfinin eksisi de burada. Bu e, kemer bağlantı noktası. Kemer bağlantı noktasını söküyorsunuz. Burada benim şu gördüğünüz siyah olan kablo arkaya gidiyor. O da o aradan gelip amfime giriyor. Düzenim de bu şekilde zaten benim. Aradan giriyorsunuz. Buradan gidiyor. Burada dikkat etmeniz gereken kablo şu. Ee, motorun teli o. Kaput açma teli. Şu siyah olan. Onun gittiği yeri bulacaksınız. Bunu da oradan e, zaten içeriden ittireceksiniz. Yani bunu buradan sokmaya çalışmayın. İçeriden sokma, içeriden almak daha mantıklı bu şey kabloyu. İçeriden çekebiliyorsunuz ama buradan içeriye sokamazsınız motor bölümünde.